Bizim bugünkü nehrimiz belki Ürdün Nehri değildir. Belki Talut'un ordusu değil ama bunu alıp ölçü olarak kullandığımızda bu olayı şu Bakara suresinin 246 ile 252. ayetleri arasında Rabbimizin iki sayfa tam. Kur'an kaç sayfelik kitaptır? Bu iki sayfası Kur'an'ın neredeyse 300'de biri Kur'an'ın bizim önümüze bu örnek olarak konmuştur. Müslüman bir insan olarak alıp bundan kendi evimize, iş yerimize, hayatımıza, siyasi çalışmalarımıza, cihat anlayışımıza, dernekleşmeye, vakıflaşmaya, kooperatif bile kurup bir ev yapmak, 3 tane daire yapmak için kooperatif bile kurarken bu manzaraya, şu Talut olayına, yani bize bir adam getirin de o adamla Allah için biz iş yapalım diyen millete Allah'ın adam gönderince tipine bakıp bu yakışıklı değil ya, bunun arkasından gitmeyiz biz diyen tiniyetin aslında insanoğlunun genetiğinden kopmadığını, herkesin aklında veya genlerinde böyle bir sıkıntının bulunacağını, yakışıklı liderin daha kolay seçim kazanacağını, yanında hanımıyla dolaşan hanımını kuaföre götürdükten sonra kongreye gelenin daha kolay seçim kazanacağını, kooperatif başkanı daha kolay olacağını insanoğlunun bu ayetlerden çıkarması lazım ki elimizde levh-i mahfuzdan gelmiş, insan için indirilmiş Kur'an'dan istifade eden bir ümmet olalım. Eğer biz Kur'an'dan istifadeyi ölülerimizi otomatik cennete gönderme kargo ücreti olarak kullanıyorsak veya Ramazan-ı Şeriflerde Kur'an okumak sevaptır diye televizyon seyretmeye vakit bulamadığımız zamanlarda Kur'an okuyarak Kur'an'ı değerlendirdiğimizi zannediyorsak vay halimize. Elimizde Kur'an gibi bir kitap bulunduğu halde psikologlara gidip gelen, stresler içerisinde kavrulan bir nesil bunun için olduk zaten. Elinde Allah'ın devası var. Arştan gelmiş reçete var. Orada burada stresten, sıkıntıdan kavrulup giden bir nesil neden olduk? Bunun ayrıntısını Kur'an'dan, bu örnekten bile, sadece bu örnekten bile çıkarabiliriz. Kardeşler, netice şudur. Biz ümmeti Muhammediz aleyhissalatu vesselam. İsrailoğullarından değiliz. Filan milletten değiliz. Ama insan olmamız ve Rabbimizin cennetini isteyen, iman etmiş bir nesil olmamız bakımından İsrailoğullarıyla aynıyız.
İnsanız. Onlara da Allah imanın şartları olarak bunları gösterdi. Bize de böyle gösterdi. Yani bizim cennet dediğimiz şey İsrailoğullarından iman edenlerin gireceği cennettir. Onlarla aynı cennete gireceğiz. Onlarla imanımız aynı bizim. Aynı meleklere inanıyoruz. Aynı kadere inanıyoruz. Aynı Allah'ın kullarıyız. Onlardan kafir olanlar cehenneme girecek. Bu ümmetten de kafir olanlar cehenneme girecekler. Dolayısıyla Kur'an onlara ait bir olayı anlatırken biz onların masalları deyip geçiştiremeyiz. Onlardan bize gösterilmiş örnekler deriz. İşte onlardan bize gösterilmiş örneklerden biri nedir? Çok büyük hedeflerin olduğu halde küçücük derelere takılıp kalma hastalığıdır. Kim 3 gün susuz kalsam da, tıpkı Ramazan-ı Şerif'te öğlende susadığın halde Rabbim henüz iftar emri vermediği için ben orucumu bozamam diyebildiği gibi mümin 3 gün susuz da kalsa, 5 gün susuz da kalsa şu dereden su içmeyeceksin. Sadece avucunu doldurabildiğin kadar ağzına su atacaksın. Yoksa Allah'ın kurtuluş ordusu dediği ordunun adamı olamazsın sen. Sen boğalar gibi, mandalar gibi suda iyice karnını şişirdikten sonra güneşin altında geviş getirmekten başka yapacağın bir şey yok senin.